Hani ama Dimo Suriye'deki iç savaşta yer yaralanan binlerce çocuktan yalnızca biri. Evlerine düşen bomba sonucu vücudunun büyük bölümü yandı 5 yaşındaki kızın. Yüzünde Akdeniz Üniversitesi'nde dokunaklı yapıldı. Evine atılan bombayla vücudu ve yüzü yanmıştı. Dokun ile hayata tutundu. Hani ama Dimo ailesiyle birlikte Suriye Halep'te yaşıyordu. Evlerine bomba düştü. Ben içine, borusuna ne komışlar, patladı bize. Ailesi ölmemek için onu da alıp Türkiye'ye kaçtı. Halep edin, geldiniz. Evet, geldik. Vücudunun büyük bölümüyle yüzü yanan kıza bir hayırsever el uzattı ve hane bir buçuk yıl önce Akdeniz Üniversitesi Hastanesine götürüldü. Savaş mağdurlarından bir tanesi, hı hı. yaklaşık bir buçuk iki yıldır uğraştığımız bir çocuğumuz saba bakarsanız ağır derece deforme tüm vücudu yanmış. 5 yaşındaki hani Profesör Doktor Ömer Özkan tarafından çocuğun vücudunda az bulunan sağlıklı dokular yüzüne nakledildi. Birkaç tane de estetik ameliyat yapıldı. mümkün olunca kendi dokularına yapmaya çalışıyoruz. Kısıtlı alandaki sağlıklı dokuları genişleterek vücuduna mikrocerrahi yöntemlerle naklederek gördüğünüz şekilde yaşamını idame ettirmesine çalışıyoruz. Yeni yüzüne kavuşan Suriyeli kız yaşama tutundu.